Ya biri aradı. Video kapandı. Bunu tekrar birleştirelim neyse o zaman. He. Karabey. Hadi aşağı doğru inelim. Hava kararıyor. Bugün arkadaşlar Alaca bizi mahvetti. Çünkü e, zinciri sıyırmıştı.
Baba.
Tamam geldim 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 geldim.
Bazen çok
Ses bak, iş yapmadığı, yapmasını istemediğin şey yaparsa ses tonunu yükselteceksin oğlum. Anladın mı? Hadi. Hadi.
Karabey.
Alaca arkadaşlar, Alaca bizi, Alican önden çek. Çok yordu. Ta arka dağlara gittik Alican'la Fazlıcan'la.
Baba
Yok sıyrılmaz sıyrılmaz, getirin. Ya abi arama, no'ya basıyorum. Taner diye bir, bir arkadaş. Anla daha video çekiyoruz şu anda.
Allah.
Sağlam iki el, evet. Aferin, devam. Aynen. Dediğim gibi size verdiğim sözü tut- tutmaya başladım arkadaşlar. Çatır çatır video çekiyoruz. Bu üçüncü videomuz. Ciddi bir şey var. Öyle sa- sallama yok Alican. Ciddi olacaksın. Sallama yok öyle. Biraz daha kısa tut. Biraz daha kısa tut. Kısa tut biraz. Heh. Aynen öyle. Ele dolama yok. Bele dolama yok. Getirin.
Karabey.
Aynen. Sesini hissettireceksin. Aferin oğlum. Gelin bakalım. Çiftlikte esas içeri içeri çek. İçeri çek. Bağır. Oğlum geç içeri. Geç içeriye. Evet. Arkadaşlar. Şimdi pehlivanlara ben yardım etmek zorundayım. Çünkü niye? Burada çok ani bir hamle yaparsa Fazlıcan'ı ve Alican'ı sürükleyebilir. İşte olması gereken köpek. Yani bu çok güçlü falan filan demeyi, çok güçlü olmak zorunda abi köpek. Yani bunlar ekstra bir marifet değil. Oo, Akyel. Tamam, tamam, tamam. Bak şuna ya. Bak şuna ya. Tamam.
Hayır.
Fazlıcan dur. Fazlıcan bırak, tamam bırak. Bırak oğlum. Hadi zinciri getirin bakayım. Zinciri getirin. Şu poşeti, yem poşetini de alalım oradan. Philips'i takın bakayım.
Alt, alttakine tak. Tak bakayım oğlum. Tutuyorum ha. Tak aslan, aslan oğlum göster. Hemen tak, bunu alalım hadi. Tak. Aferin oğluma benim.
Öbürküsünü de al.
Bunu da alalım şimdi. Epey bir gezdi, susamıştır. Lassi ne kadar seviyor. Alaca, Alaca Fazlıcan'ın aşığı arkadaşlar. Karabey de bu Alican'la Fazlıcan'ı çok seviyor. Değil mi oğlum? Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Aslan oğluma bak. Ha, klipsi de kapatıyorsun değil mi? Aynen. Aynen. Dayı torunu da yavrularını emzirmekten sıkılmış, gezmeye başladı.
Karabey.
Evet, geçin şöyle karşıma. Ne diyorsunuz şimdi? Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Alican'a. Yok.
Bak söylemeyecekseniz kapatıyorum.
Söylemiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Aha.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Vallahi iyi, hadi ben demiyorum ama siz dediniz hadi. Hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Karabey. İki pehlivan. Salmayın, salmayın.
Sakın salma bana.
İki pehlivan.
Baba.
Ay baba kamera gitti. Gel oğlum yukarı hadi. Yukarı, bugün günlerden Karabey. Alican ve Fazlıcan deneme sınavında şu anda.
Ver ver. Lan bırak.
Sağlam tutun ha çocuklar. Arkadaşlar genç köpek güçlü olacak. Yani şöyle güçlü böyle güçlü demiyorum. Güçlü olmak zorunda.
Lan sen iki dakika.
Daha bir eniğin bu ya. Enikken yavru böyle genç çok dinamik olması lazım. Mesela deniyor ya işte çok güçlü falan filan.
Senin içinde ben onu.
Güçlü olmak mecburiyeti. Zaten güçlü olmasa bir sıkıntı vardır.
Evet. Hayır Karabey.
Bu seviyedeki. Aferin çocuklar. Bu tarafa. Kaçırma. Alican ne oldu?
Öbür, öbür tasmayı yapacağım.
Kadro bayağı gençleşti arkadaşlar. Arkasına geç bir resim çekeyim şöyle. Alican şu tarafa geçin. Kemreden uzak durun, bir resim çekeyim hadi. Vallahi arkadaşlar. Ha şöyle.
Aa şöyle top.
Hadi Karabey. Hadi oğlum gidelim. Hadi gezdir. Hadi yürüt yürüt yürüt. Ay maşallah. Aferin lan size çocuklar. Vallahi billahi.
Caner abim gezdiremiyordu.
Değil mi? Yani iki tane küçüksünüz ama büyük bir adamın görevini yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Karabey her gün üstüne koyarak gelişimi devam ediyor. İlk geldiğiyle
İlk geldiği gün baba
boy attı. Sanki bir santim daha boy attı. İlk geldiğinde bu kadar diri değildi.
vücudu da kalınlaştı.
Kalıplaştı değil mi? Aferin la çocuklar size. Arkadaşlar, iki seneye bütün işleri bu iki pehlivana bırakacağım.
Tilki. Tilki. Tilki.
İki seneye. He güzel kızım he. Güzel kızım. Evet. Şimdi çiftlikte esas zor e, sınav çiftlikte niye? Diğer yetişkin köpekler de var genç. Hadi getirin bakalım yavaş yavaş. Arkadaşlar elimden geldiği kadar size verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum. Video dediniz video.